Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Emre Can Tekin. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim arkadaşlar, beni soracak olursanız. Ben yine bugün öğlen malındayım. Hayvanları doyuracağım arkadaşlar. Şimdi işlere başlayalım. Şimdi hayvanların altını sıyıracağız arkadaşlar. Çekmeyin ayağını. Alt sıyırma işlemi tamamdır. Şimdi saman vermeye geçeceğiz. Hayvanlara saman veriyorum arkadaşlar. Her zaman günde 3 kere yaptığım tek şey, yani ilk başta yaptığım şey, saman verip karınlarını ilk önce biraz doyurabilmek. Direkt silaj vermiyorum. Samanı da fazla vermiyorum. Az veriyor diye olabilir. Silaj yiyecekler. Yemi de yiyecekler. Ondan sonra bir de bir sürü yonca yiyecekler. Yani samana gerek yok arkadaşlar. Bu tarafın samanını da getiriyorum. Bunlar da yesinler.
Yarım balya arkadaşlar. Şu anda verdiğim zaman yarım balya. 20 mal var. 20 hayvan. Yani yarım balya da yeter. Sabah akşam biraz daha çok veriyorum da. Öğlen vermeye yeter. Suları dolduracağım şimdi yine öğlene. Şimdi sılaj vereceğim. Sılajı bol bol veriyorum. Şimdi bu tarafın sılajını veriyorum. Bunları verdim. Burada kalsın. Arkadaşlar ineklerin bir haftaları geçti, hala kuzlamadılar. Bir hafta uzadı günler. Ne zaman kuzlarlar bilmiyorum.
Yani bunlar çok geçti o ikine. Hala kuzlamadılar. İnşallah kuzularlar. Arkadaşlar Tosun'a bir şey oldu. Öksürmeye başlıyor. Ne olduysa. Boğazına kaçtı herhalde. Sılajı hızlı mı yedi, ne yaptı? Siyah tosun. Küçük hoşteyin büyüdü arkadaşlar, gördünüz mü? Küçücüktü, inek kadar oldu. Kuzlacı inekler. Bakın bu ikisinin günü geçti, bir haftası kuzulayacaklar. Hayırlısıyla. Bundan da yakın. 20 gün var, 10 gün var, 10 gün. Ahırımızın havalandırması şöyle. Bugün hava güzel. Depomuz, 1 tonluk depomuz var. Biraz örümcek ağası bağlamış. Temizlenmeye ihtiyacı var. Hayvanları dışarı salamıyorum. Temizleyeceğim de. Suluklar da var. Burayı görmesi kolay bu ahırı. Suluk olduğu için. Bunlar yesin. Bakın bakın ağzını doldurmuş. O da bizim sarı kızımız. Bakın arkadaşlar bu inek, bu küçük ineğin yavrusu. Bakın bu küçük ama yavrusu böyle işte. Daha da var yavruları. Diğer ahırda da var. Aa, bu da bizim Nisan'ımız. Şimdi ben diğer işlere arkadaşlar. Şimdi yem hazırlayacağım. Sılajları verdim ya. Birer süt yemi koyuyorum. Diğeri de besi yemi. Sonra bunların ikisini karıştırıyorum. Sadece süt yemi vermiyor arkadaşlar. Fiyatlar uçuk. Şu yem 110 lira arkadaşlar. Süt yemi 110 lira. Şu besi yemi de 100 lira arkadaşlar. Şu da arpa. Onu da biz üretiyor. Onu da üretmezsek satın alırsak battık zaten. Tabii onun da maliyeti var. Arkadaşlar. Bakın birini doldurdum. Karşı ineklerin hepsine vereceğim. Bakın bu da az. Bunu da sadece buradaki 5 ineğe vereceğim. Tosunlar da buna yeniden yem karıştıracağım. Ona da arpa.
Tosunlara da bir arpa, bir fenliyen bir arpa. Besi yemi. Arpa. İneklere arpa veriyordum da artık vermiyorum. Gerek yok. Şöyle. Tosunların yemini çoğalttım. Sadece tosunlara veriyorum bu kutuyu. Önceden 4 tane de ineğe veriyordum. Yem hazırlama işlemi tamamdır. Montumu elindeki tenekeye sarıldı. Elimdeki yemi kamerayı açmamı bile beklemiyor ya. Bunların yemini de verdik. Şuraya biraz fazla olmuş. İlk artık biraz. Tamamdır. Buraya bir teneke yem verdim arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11'ine bir teneke verdim öğlen. Öğlen yemi olduğu için çok bir yem vermeme gerek yok. Akşam sabah zaten veriyoruz. Öğlenleyin de fazladan veriyoruz. Tosunların yemini çoğalttım arkadaşlar. Bir kutuyu sadece onlara veriyorum. Eskiden vermezdim.
Sılajları çekeceğim. Evet arkadaşlar, sılajları doldurdum. Babamla doldurduk. 10 torba doldurduk. Önceden de elimle doldurmuştum. Buraya çektim. Aşağı çektim yarısında. Böyle işte arkadaşlar. Biraz yorulduk. Şimdi ineklere yonca vereceğim. Sırada var. Sonra buraya getirdim.
Şimdi yoncalar da veriyor. Yoncayı da verince doyarlar artık. Yoncamız çok güzel arkadaşlar. Yazın hepsini ben kaldırdım bu yoncaları. Çok güzel oldu yani. Yaz günlük işler bunlar. Bakın hala yaş yonca var. Gördünüz mü? Dağıttığım balyeler heşlenmemişler. Bunlar tosunlara yediriyor. İneklere yedirmiyor. Kurban olur, zarar falan diye. Arkadaşlar kışın ortasında hava sıcak ve hala bende yaş yonca var. Daha bir ay yeter herhalde. Bir aydır yaş yonca yediriyor. Bunlara kuru, tosunlara yaş. Bu tarafa da verdim arkadaşlar yonca. Bakın bunlar kuzlacı değil en baştaki 4 tanesi. 5 tanesi. Yeni çektirdik de bir ikisini. Olsun. Bunlara da o yaş yoncadan verdim. Son biçim arkadaşlar. Kasım'ın 20'sinde eve gelen yonca. Bakın bunlarda da var. Kasım'ın 20'sinde gelen yoncayı gördünüz mü? Bu bizi bayağı kurtardı. Diğer yoncadan günlük bir balya kar ediyoruz. Kuzlacılar. Az verdim kuzlacılara da saman getireyim ben bunlara ya. Doymaz bunlar. Saman verdiydim de ikinciye bir daha saman vereyim. Kuzum. Evet arkadaşlar, öğlen hayvan bakımı da böyle. Biraz elimden gelince göstermeye çalıştım sizlere yaptığım işleri. İşte 1,5 saat falan sürüyor, 2 saat sürmüyor öğlen. Böyle işte arkadaşlar bizim işler. Her zaman yaptığımız rutin işler. Bıkmadan, usanmadan yapıyoruz bu işleri. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup beğenin lütfen videoyu.